Biliyorum ki şu anda dünyanın gözü burada. Ya знаю, что весь мир устремил сегодня сюда. bugün buradan atacağımız adım, alacağımız sabitli kararlar bölgeyi de ülkelerimizde rahatlatacaktır. Türkiye Rusya ilişkilerinin tavan yaptığı bir dönemi yaşıyoruz. Gerek savunma sanayinde gerek ticari ilişkilerimizde çok farklı bir dönemin dönemimiz içindeyiz. Bunları çok daha ileri taşımamızın hesaplarını yapıyoruz. Ve bunları göz güçlendirerek bulundurarak, bu de bizim en büyük amacımız. Ve bunu da başaracağımıza inanıyorum. bu